Sivas'taydın Cuma günü. Kar, yağmur falan demeden.
Oğlum ne bahtsız bir adamsın sen ya.
Hoş bulduk öncelikle Uğur abicim. Evet Seda ablacığım.
Ne oldu? Neler yaşadın?
Ee, buradan ilk gittiğimiz günden e, beri aksilikler başladı. Sivas'a inecektik.
Evet.
Sivas'a inemedi uçak. Kayseri'ye indi.
Hava şartlarından dolayı Kayseri'ye inmiş herhalde.
Evet, Kayseri'ye indi. Oradan da e, Sivas'a doğru e, yol aldık.
Karayolundan.
Evet, karayolundan. E,
Emrah anlatıyor. Görüntüleri de görüyorsunuz. Evet.
e, ağır ağır gittik. Yollarda da buzlar vardı. Zara'ya vardık. Zara ilçesine. E, Zara'dan da e, bir otuz kilometrede bir köy var.
Evet.
E, Şerefiye köyü diye.
Heh.
E, zaten Zara'dan oraya gitmek bir ölüm oldu.
Karda değil mi o kadar karda şeyde?
Felaketti.
Evet.
E, kar yağışları e, başladı Seda ablacığım.
Çok zahmetli geçmiş.
Çok, evet.
Sinan anlattı bize. Evet.
Evet, çok zahmetli geçti.
Hı.
Öyle böyle vardık. E, o gün de zaten e, annesi de biraz sıkıntı yaptı. İçeri almadı. E, ben hiç almayacak zannettim. İki buçuk saatten sonra sonradan aldı.
Evet.
Zaten almasaydı donacaktım.
Hı. Dondun oralarda gördüm. Neyse. Sonra
Sonra öyle böyle girdik Seda ablacığım içeri işte. Sohbet ettik. Ee, buradan da yanlış bir şey de konuşmak istemiyorum. Annesinin de ellerinden öpüyorum.
evet.
Zaten köy, e, ben buradan o Şerefiye köyüne de çok selamlar yolluyorum. Oradaki abiler bana çok e, iyi bir şey hizmet gösterdiler.
Evet.
Bir, evet, davet ettiler.
Davet ettiler. Misafirperver
Evet.
Misafirperverlik gösterdiler.
davrandılar.
Kahvelerinde falan oturdum, çay içtim, sohbet ettim.
Sağ olsunlar.
Onlar da geldiler işte e, Kıymet ablaya dediler sen niye çocuğu böyle yapıyorsun, niye almıyorsun falan. Ta İstanbul'dan kalkmış gelmiş falan dediler.
Heh.
Bilmiyorum onların zoruyla mı aldı, kendi rızasıyla mı aldı onu da bilmiyorum.
Netice ne oldu? Sonra siz dönerken Gamze'yi aldın dönüyor muydun?
Ee, bizim e, Gamze'yle beraber aynı aynı uçakta gelecektik biz.
Heh.
Ee, Gamze benim de işlerim vardır halletmem gereken dedi. Dedim ki ben, dedim, ben de benim gitmem gerekiyor dedim. Niye dedi? Benim kardeşimin dedim düğünü var.
Hı.
Hı.
Cuma, e, şey, cumartesi günü dönecektik. Pazar günü de e, kardeşimin düğünü olduğu için kesin gitmem lazım dedim.
Evet.
Onlarla beraber Sivas'a geldik. Sivas'tan da bir tane çocuk aldı bunu.
Nasıl çocuk?
Sivas'tan?
Evet, bir tane çocuk aldı bunu.
Nasıl çocuk?
Kaç yaşında?
Genç bir tane çocuk aldı.
Senle yaşıt mı çocuk?
Evet, benimle yaşıt Seda ablacığım.
Sen bu kim dedin mi Gamze'ye? Kimmiş, akrabası mı?
Bana bunu söyleme dedi yayında ama ben söylemek zorundayım. Yoksa beni yanlış biliyorlar.
Akrabasıdır.
Bana ters bu tür şeyler. Yok, akrabası olduğunu zannetmiyorum. Annesinin de haberi yok diye biliyorum. Varsa da e, nasıl bir şey böyle ben anlamadım yani.
Dur söyleme o zaman.
Peki e, en son annesi kapıyı açtı, seni eve aldı. Artık olumlu karar vermiş miydi annesi?
Annesi e, ya benim kızım istedikten sonra dedi ben dedi e, razı gelirim dedi.
Ne diyebilirim ki dedi.
Ben annesine e, e, yanlış bir şey de konuşmak istemiyorum.
Evet.
Annesi bana iyi muamele gösterdi içeri aldıktan sonra.
Ha.
Sağ ol.
Demek ki içeri almayana kadar biraz tepki verdi. Ondan sonra
Evet.
Sonra iyi davrandı.
muamelesi çok iyiydi.
Peki tamam ama e, uçağa kadar geldiniz.
Memnun kaldım. Sivas'a kadar geldik.
Sivas'a kadar geldi. Gamze senle oradan biri geldi, Gamze'yi aldı.
Evet, evet adam. Sivas'a kadar geldik. Sivas'tan da servis araçları havalimanına götürecekti bizi.
Evet.
Evet.
Ben servise bindim ama o e, servis aracı kalkmadan önce bir tane çocuk geldi, onu aldı gitti.
Gamze buraya gelmedi mi?
Gelmedi.
He.
Gamze. Gamze bizi duyuyor musun canım?
Hatta mı Gamze?
Evet Seda ablacığım, duyuyorum sizi.
Heh.
Ne oldu yavrum?
Ya Seda abla, Emre orada yalan konuşmasın. Orada tek başına çıksın. Yarın geliyorum. Oradan konuşması kolay ya. Akrabası değilmiş diyor. O benim teyzemin oğlu. Benim annem de çok iyi biliyor. Kendi yaptıklarına bak sonra konuş.
Peki, peki o zaman ben sana söyleyeceğim. Ben sana saygısızlık yapmayacağım. Seni de bilen biliyor, beni de bilen biliyor. Peki o zaman niye anneme söyleme dedin? Yayında söyleme dedin.
Ben sana ne demek? Ben sana dedim ki ister söyle ister söyleme. Ben Taşkın abiye söyleyeceğim. Birkaç gün gelmeyeceğim. Kafa dinleyeceğim dedim.
Peki, peki, peki madem, madem, peki madem, peki madem Taşkın abinin haberi varsa Taşkın abi niye bana geldiğim zaman Gamze nerede diye sordu?
Seninle de kararım olumsuz. Sus. Benim sözüm bölme. Kapa çeneni. Sabah benim teyzem aradı Taşkın abi.
Peki bana niye soruyor Taşkın abi Gamze nerede diye? Gam Taşkın abinin, Aydoğan abinin hiç haberi yok.
Ben numara kullanmadığım için o yüzden sormuştum merak edip.
Peki.
Annemle konuşup tekrar bana
Peki. Gamzeciğim,
Teyzesinin oğluysa tamam yani
döndü.
Gamzeciğim.
uzatmayalım.
Efendim Seda abla.
Ee, yarın geliyorsun yavrum. Yarın burada yüzle konuşalım, olur mu?
Evet.
Tamam Seda abla, olur.
Yarın bekliyoruz Gamze'yi.
Tamam çocuğum, peki. Emrah geç otur. Ee, acele karar vermeyin.